Yılan dağına kar yağdı, Emirdağ duman oldu. Yılan dağına kar yağdı, Emirdağ duman oldu. Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan oldu. İnmez akar gözümün yaşı. Nerede dostum arkadaşım? Yılan dağına kar yağdı, Emirdağ duman oldu. Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan oldu. İnmez akar gözümün yaşı. Nerede dostum arkadaşım? İnmez akar gözümün yaşı. Nerede dostum arkadaşım? Ben gurbette kaybettim dağ gibi kardeşimi. Bizim evde kara haber var. Sormayan olur komşular. Bizim evde kara haber var. Sormayan olur komşular. Bizim evde garip anam var. Sormayın yüreği yanar. Yılan dağına kar yağdı, Emirdağ duman oldu. Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan oldu. Yılan dağına kar yağdı, Emirdağ duman oldu. Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan oldu.
Var ol kral, var ol.